Son anda beklenmedik bir sürpriz. Sesini fark ettiler. Sıradaki maçımız kırmızı köşede Acay Spor Kulübü'nden Uğur Acer. Acay Spor Kulübü'nden Uğur Acer.
Allah.
Evet. Sert bir giriş yaptı. Balyaları sert bir giriş yaptı. Balyaları yıktı. Evet. Mamak Fetih Spor Akademisi'nden Soner hocamız yok ama öğrencisi buradan. Cebrail Kerim Söğüt. Cebrail Kerim Söğüt.
Bravo, o da yıktı.
Evet. Bence güzel bir maç olacak. İkisi de balyaları yıktı. Anti-fight kurallarını biliyorsunuz. 5 saniye clinch, dirsek yok. Arda arda en fazla 2 tane diz var. Tutmak 3 saniye. Güzel bir maç olsun. Sporcular.
Round 1. Fight!
Sarılın. Köşeler. Dişlik. Dişlik. Birinci round için hazır. Fight. Evet. Daha önce biliyorsun yılbaşı gecesinde dövüşmüşlerdi.
Dövüşmüşlerdi.
Çok güzel maç olmuşlardı. Uğur hızlı başladı. Bakalım. Evet. Orayı bir düzenleyelim. Uy. Güzel maç başladı ha. Uy. Aferin. Güzel. Evet, bence kurallara uyuyorlar.
Hı?
Anti-fight dövüş kurallarımız. Uy. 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 Aferin.
Bravo.
Cebrail'in elleri az daha kaldırsa güzel. Senin tekniğin de güzel.
Onun dirseği kanıyor. Cebrail'in sol dirseği.
Evet. Kan olmazsa olmaz biliyorsun.
Yani.
Uy. Uy uy. Uy. Oy.
Bravo. Çok iyi başladılar.
Çok güzel. Bence kararınca tutuşlar var. Tutuşuyorlar.
Evet. Vurup bırakıyorlar, evet.
Tutuyorlar. Pozisyona vuruyorlar. Bırakıyorlar. Uy. Oo. Çok güzel. Çok güzel. Uğur bence güzel tekmesini savunma yaptı. Evet. Cebrail aferin. Oo, oo. İşte en sevdiğimiz tekniklerden spin back kicks.
Evet. Çok net oturdu.
Evet. Spin back kicks vurdu mu böyle bir ortam coşuyor.
Ve bu siz bu elin yani sizin çocuklar çok yapıyor bunu.
Uy. Evet, çünkü artistliği seviyorlar. Oo, oo. Son 10 saniye. 1, 2, 3, dur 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 dur. <laughs> Oo, evet, köşeler. Evet. Ummadık bir şey oldu. Evet, güzel, aferin.
<gasps> Burak 2 ya.
<laughs>
<laughs>
Evet. Volkan abi gizli silahlarını ona da yüklemiş. Arkasında hocası çok iyi bir eski tekvandocudur.
Evet. Güzel vurdu ama gerçekten.
Evet, Volkan abinin de dutçekileri falan çok iyiydi yani bekikleri bence güzeldi tabii.
O tok tok bir ses geldi yani.
Yani az daha böyle dursaydı zarar verirdi. Evet. Son anda beklenmedik bir sürpriz. Kickbox'taki back kick hareketi. Tekvando'da dutçe giriyorlar. Muay Thai'da ne diyorlar bilmiyorum. Güzel bir sayma geliyordu ama orada bir kaynadı. Uy. Nasıl olmaz biliyorsun.
Yani.
Uy. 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 Oy. Uy. Oo. Oo. Oo.
Bu siz bu elin yani sizin
Oo. Son 10 saniye. Az daha ortada dövüşün gençler. Tamam, bence gayet güzel. Nasıl? Kondisyonunuz nasıl?
Round 2. Fight!
Hadi bakalım. Evet, hazır. İkinci round için dövüşçüler, dişlikler, fight! Şu ikisi. Aynen, süpersiniz. Uğur'dan çok güzel bir sağ direk. Güzel. Evet, dişlik çıktı. Fight. Sağ direk, sağ direk. Aferin. Stop, fight. Aferin, aferin. Çok güzel.
Çok güzel bir maç oluyor.
Evet, arkadan güzel taktikler geliyor. Abi. Cebrail'in kondisyon problemi bütün maçlarda var. Bunu iyileştirmesi lazım. Çok güzel bir back kick daha. Aferin. Uğur her zaman istekli dövüşüyor. Uğur bu yıl üniversiteler arasında Kubilay Tarhan'la final yaptı. Çok güzel dövüştü.
Hı hı. Bravo.
Aferin. Stop. Uğur dişlik çıkartma oyunu kuyedin be. Kendin için olan. Burada önemli değil.
Onu bir onu bir yıkasınlar.
Dur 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 dur, sakin ol. Sakin. Bir onu yıkasana abi, ağzına şey gelir.
Bekle bekle aynen.
Uğur kapat. Burada önemli değil de. Maçta döner adam, hakem hemen sayar sana, bilgin olsun, özellikle Muay Thai'da. İyi misin?
Ağzını kapalı tut.
Ağzını kapat. Hazır. Haydi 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 ortaya. Fight. Aferin. Aferin. Yut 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 yut. Fight. Aferin.
Çok iyi.
Yut yek. Evet, kondisyon azalmaya başladı.
İki anlamıyorlar, ayrıldılar.
Sarılmalar başladı. Evet, ayrıl başla. Aferin.
Bravo.
Aferin. Çok güzel. Aferin.
Ayrıl.
Ayrıl, ortaya gel, ortaya gel. Hemen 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 fight. Haydi bakalım. Aferin. Aferin. Oo! Evet, çok güzel.
Ayrıl.
Oo!
Bravo, çok güzel kroşe geldi.
Çok güzel bir kroşe vurdu. Çok güzel. Evet, burada kondisyonun önemini görüyorsunuz.
Gayet güzel. Ayrıl.
Oho!
Bravo. Bir kroşe de ondan geldi.
Bir kulaç geldi. Hem bir sağ kroşeye, arkadan gelen kroşe kulaç diyor.
Evet.
Aferin. Evet. Oo! Sevdiğimiz hareketler. Oo!
Yüzünde bir deformasyon oluştu ama çok önemli değil.
Oo! Hele ortaya gel.
Bravo.
Son 10 saniye. Son 10 saniye.
Ayrıl.
Hemen fight, hemen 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 hemen. Dur dur dur. Stop. Köşeler, aferin. Evet, ikisinde Cebrail bizim Mamak şubemizden öğrencimiz. Arkasına birçok kez çıktım. Genel olarak hep bir kondisyon problemi var. Bence bir kondisyon antrenmanına dikkat etmesi gerekli.
Evet, önem vermesi gerekiyor.
Koşması lazım.
Bizim.
Köşede de zaten hani gördüğünüz gibi bayağı bir eller aşağıda, baş aşağıda. Bu da kondisyonun bittiğini gösteriyor.
Evet.
Uğur ona göre daha diri, yumruklar daha net çıkıyor yumruklar.
Hı hı.
Evet. Var su var. Suyu var mı ya? Evet, köşelerden taktikler geliyor aslında köşelerde.
İşte salonculuk kötü bir şey. Cebrail'in hocası şu anda Mamak'ta salonu açtı. Soner. <laughs> Buradan Soner çok selam söylüyoruz.
Selam.
İşte ağzında tut ya. Neren kanıyor? Yeri mi kanıyor? Dirseğine kanama var.
O, bundan geldi, ondan bulaştı. Onun dirseği kanıyor da. Durdu galiba. Onun da gözünde bir deformasyon olmuş. Doktora
İyi miyiz? Evet. Üçüncü round için ortaya alalım. Dövüşçüler dişleri unutmayın. Aferin.
Bravo.
Aferin. Aferin. Sevdiğimiz hareketler.
Round 3. Fight!
Final round.
Evet, final round. Hazır. Fight.
Şimdi başla. Çocuğu bekleme. Başla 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 başla. Başla başla. Aferin.
Evet. İkisi de istekli bence.
Başla başla başla, bekleme bekleme.
Aferin. Aferin. Uğur'un güç kondisyon durumu daha iyi. Ayrıl. Hemen fight.
Ayrıl desene.
Ayrıl. Ayrıl. Sarılma fight. Hemen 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 hemen. Aferin. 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 Oh. Stop. Ayrıl hemen ortaya gel. Fight, başla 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 başla. Aferin. Evet. Cebrail'in kapanmayı bırakması lazım. Uğur bence gayet iyi. Güzel, stop, ortaya gel. Hemen. Hop.
Aynen. Burada dursanıza. İsrail sen de burada dursana.
Hazır, fight. Kafa kafaya verdiler. Evet. Bir diz atsalar bence farklı bir şey olabilir. Kaş göz açılabilir. Ne diyor? Özellikle kickbox muaythai maçlarında ben kapanmayı çok uygun bulmuyorum. Bak diz geliyor.
Evet.
Şimdi aniden surata diz gelebilir.
Kickbox hadi neyse diyelim de Muay Thai'de kesinlikle öyle durulmaması gerekiyor çünkü.
Muay Thai'de katiyen. Evet. Muay Thai'de kapanmanın olmaması. Evet.
Çok sert.
Karaciğere güzel bir sert tekme geldi. Stop, ayrıl. Hemen fight. Ayrıl. Ortaya gel.
Versenize kardeşim.
Ortaya gel hemen hemen fight.
Cebrail bekleme.
Aferin. Stop. Ortaya gel. Beyler.
Cebrail oyunu sen kuruyorsun Cebrail.
Hazır, fight.
Başla hop.
Kaldır. Az daha tekme yumruk beyler.
Arkadan arkadan arkadan.
Az daha tekme yumruk. Güzel.
Aferin bu. Bir daha bir daha bir daha.
Aferin.
Uğur sen vur. Uğur Sosa, Uğur Sosa. Cebrail savurarak oğlum. Şimdi arkadan baş hop.
Oo, evet. Uğur bir tekme atabiliyorsa kondisyonu iyi durumdadır.
Bekleme oğlum, bekleme lan, bekleme.
Görerek atıyor çünkü.
Oo, hemen Allah'ım o sallaması. Ayrıl, stop. Oğlum itekleme ya. Ne yapıyorsun? 20 saniye kaldı. Hazır. Geç ortaya. Geç.
Uğur sen, Uğur sen.
Hey. Hadi hadi. Fight.
Hop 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 hop.
Aferin. Uy.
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 Oy.
Hayır. Oo, çok güzel.
Oy.
Son 10 saniye.
Oy.
Son 10 saniye.
Oy. Şey fırladı lan arkaya.
Son 10 saniye. Uy.
Uğur'dan, Uğur'dan.
Pres yapan daha öne geçer. Stop. Ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel hemen. Bir atak daha. Hadi, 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 hadi.
Uğur'dan.
Stop. Güzel bir alkış. Güzel. Köşelere be. Evet. Dövüş sporları güç, kuvvet gerektiren bir spordur. Kondisyon çok önemlidir. Cebrail'i sürekli bütün maçlarda uyarıyoruz. Kondisyon için çalışma yap diye, koşu yap diye. Biz de söylüyoruz, yaptırıyoruz da. Kendi bileceği iş. Uğur'u ben zaten beğeniyorum. Hocası ciddi emekler veriyor. Soner Hocam elinden geleni yapıyor ama hoca ne kadar bir şeyler yapsa da bazı şeyler sporcu da bitiyor. Yan yana gelelim. Evet. Uğur'u daha önce söylememiştim. Uğur'un Muay Thai'da Türkiye finali var. Bu yıl Kubilay Tarhan'a final attı. Güzel bir maç yaptı. Üniversite arası Türkiye şampiyonasında. Cebrail'in Türkiye kickboksa dereceleri var. Doğru mu? Evet. Nabzı çok yüksek, konuşamıyor. Arkadaşlar konseptimizi biliyorsunuz. Maçın kazananı kim? Siz belirliyorsunuz. Cebrail diyenler, Uğur diyenler yoruma. Kazanan sizlerin elinde. Güzel bir alkışla uğurluyoruz.